Şeriat hükmü olmadan su içilmez. Hüküm çıktıktan sonra kan bile dökülse bir şey olmaz. Kişinin öldürülme fermanı çıkmışsa hiç çekinme. Eşi çocukları varsa onlara bağışla. Onları rahata eriştir. Suç adamın değil mi? Eşiyle çocuklarının ne günahı var? Erkinle saltanatın güçlü, askerin çok olsa da yerli yersiz düşmana akın etme. O ülkenin şahı mustahkem bir kaleye kaçar da olan mazlum halkına olur. Tutsaklarını sık sık teftiş et. Ola ki aralarında bir suçsuz, günahsız vardır. Ülkende ölen iş adamının mallarına el koyma. Sahipsiz mala el koymak alçaklıktır. Araştır. Belki eşi, dostu, akrabası vardır. Sonra onları incitmiş olursun. Bir yetimin ağlamasından, bir de dertli gönlün ahından şiddetle sakın. Kimseye kötülük yapma ki adın kötüye çıkmasın. elli yıl iyilik yaparsın da bir çirkin hareketin her şeyi mahveder. Adı ebedi iyilikle anılanlar halkın malına göz dikmezler. Dünya padişahı da olsa zenginden mal aldın mı artık o padişah değil, olsa olsa dilencidir. Soylu ve özgür insan eceliyle ölür. Bir düşkünün malına el koyup da onunla karnını doyuracak kadar açgözlü değildir.